Ülke genelinde ve Avrupa Konseyi'nde bile büyük yankılara sebep olmuş Terter olaylarında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri içeriden bir darbe yemiş. Moskova'ya bağlı eski Silahlı Kuvvetler Genelkurmay Başkanı Necmettin Sadıkov'un yönetimiyle bin beş yüzden fazla asker sorguya alınmış, ondan fazlası işkencelerden hayatını kaybetmiştir. Bunun ardından birçoğunun mahkemelerce suçsuz olduğu ortaya çıkmıştır. Bu işkencelerde Sadıkov'un ekibine kim yardım etmiştir dersiniz? Beyler Eyübov'un ekibindeki askeri savcı Hanlar Veliyev. Peki onları kim bir emre tabi tutuyordu? Tabii ki Moskova. Türkiye'nin istihbarat ve bazı özel teşkilatlarının, hatta Cumhurbaşkanı'nın Aliyev'e verdiği Azerbaycan'daki P K K'lılar listesinde olmasına rağmen halen görevde olmasının nedenleri arasında ilk sırada yer alan Aliyev'in pek çok sırrını taşıdığını ve kendisini güvende tutmak için bu sırların hemen hemen hepsini Kremlin'e aktarmasıdır. Ülkede her zaman siyasi tutsakların olduğunu düşünürsek, Eyübov'un bu makamı neye kullandığını da apaçık görüyoruz.